Yıllar sonra kışın duman tutuyor ha. Şu anda kendi köyümde babamın evindeyim. Buraları süpürüyorum şu anda. Birazdan. Ha, bu arada sobayı da yaktım. Şöyle. Şimdi buraları süpürüp inşallah bir sucuklu yumurta yapacağız. Belçika'dan Mustafa abi var. Belçika'daki komşum. Yani yerler şu an toz ama daha önceki senelere göre yani normal yaşanmayan ev. Böyle mükemmel bir şey beklemeye gerek yok ama insanlarımız da yani o kadar şey oluyor ki şu tozu gören burun kıvırabiliyor yani. Sanki hiç Posof'ta yaşamamışlar gibi, değil mi? Şöyle göstereyim ortamı. Şunu azıcık bir temizliyorum. Soba yanıyor. Şöyle bir rahat oturalım. Sıcacık. Dur şimdi dışarıyı da göstereyim. Sonra millet zanneder ki <laughs> önceki videolardan falan mı? Bugün 2 Mart. Günlerden cumartesi 2024. Elimizde süpürge. Çalışıyoruz. Birol, ne yapıyorsun oğlum? Temizlik yapıyorum. Sağ olasın. Şimdi çay demleyeceğiz, çay içeceğiz. Gel buyur istersen birazdan. <laughs> Tamam oğlum. Haydi Allah'a emanet. Geç Mustafa abi. Aha Mustafa abi geldi. Yağ olsun yağ. Bandırak.
Gözüm bu yağ kebabı mı olacak ya?
He he, yağ kebabı.
Haydi haydi.
Oo.
Yumurtaları atacaksın ya içine. Sen sadece sucuğu mu atacaksın?
Yumurta önce sucuk tabii.
Ondan sonra da yumurtayı atacak da.
He.
Tamam.
Evet.
Sen o zaman bak, bu işten anlıyorsun abi.
Yapma Allah'ını seversen.
He vallahi bu işten anlıyorsun abi.
Ben anlıyorum ha.
He he.
Anladığım belli zaten. Meyve bıçağı getirmişim.
<laughs>